Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber e, ödev ya da yani ders çalışma vlog çekeceğim. E, ilk öncelikle Türkçe ödevimi yapmakla başlıyorum. Bu arada ben böyle yeni bir kalem aldım. Green. Çok tatlış bir kalem bence. Aynı pamuk şeker gibi kokuyor ve çok tatlı bir görünüşü var, pembe pembe. Bunun moru da vardı. Ben bunu beğendim. Çok güzel. Ee, şimdi sizinle beraber yapmaya başlayacağız. İlk önce benzetme. Evet, benzetme ile ilgili beş tane cümle yazdım. Şimdi sırada e, kişileştirme olacak. beş tane de bundan yaptık. Şimdi konuşturma. İşte bu da hazır. Türkçe ödevi bitti. Şimdi sırada matematik var. Şimdi mutlak değer konusundan çözeceğim. Hadi yapalım. Birazcık buradan çözdüm. Ee, şimdi de şuradaki e, şık yani şu test sorularından çözeceğiz. Sonra da kontrol edeceğiz. Buradan başlıyoruz. D.
Pardon arkadaşlar, yanlış bakmışım. Bu yanlış olacaktı. Bu doğru olacakmış. Hemen bunu düzeltelim. Neyse. Bu yanlış. Evet, otuz soru çözülecekti. otuz tane de soru çözdüm. Tamamdır. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.